Selamünaleyküm. Hayırlı günler hanımlar. Bugün inşallah bu motifi sizlere anlatacağım. Uzun bir aradan sonra. Dün paylaşım yapmıştım havlumu. Birçok arkadaş YouTube'da motif anlatımı yapar mısınız diye yazmış. Bugün Allah izin verirse bunu anlatacağım. Öncelikle sihirli halkaya beş gözüme yapıyoruz. Sihirli halkamı sıkıştırdım. Bunun üzerine bir gözleme gidiyoruz arkadaşlar. Hemen ilk baştaki yaptığım zürafanın üzerine düğümümü sıkılıyorum. Bir sıra dolanıyorum hanımlar. Yapınca şimdi daha iyi anlayacaksınız. Bir, iki, üç, dört ve sonuncuyu yapıyorum. Bu şekilde bir sıra dolaştım arkadaşlar. Hemen ilk gözlemeye motifimin ilk yaprağını başlıyorum. üç gözleme ile başlıyorum. bir, iki ve üç. Baştan ve sondan artırma yaparak sayımı dokuza kadar çıkartıyorum arkadaşlar. Bu şekilde üç, bir tane baştan artırma yaptım. bir, ortadaki gözlememe batıyorum normal. Yandaki gözlememe geçiyorum. Buraya bir tane daha artma işlemi yapıyorum. Bu işlemi dokuza kadar tekrarlıyorum arkadaşlar. Sayım dokuz olana kadar artma işlemine devam edeceğim. Şimdi dokuza kadar arttım arkadaşlar ben. Tekrar ipimizi geri alaya, geriye alarak bu sefer artırma yapmadan eksiltme yapıyoruz. Hemen yanındaki zürafaya geçiyoruz.
Bunu da dörde kadar eksiltme yapacağız bu şekilde. Hiç başta da sonda da artırma yapmadan direkt eksiltmeye geçeceğiz. Sayımızı dörde tamamlayacağız. Yani üç ile başlıyoruz. dokuza kadar artıyoruz. dokuzdan da dörde kadar eksiltiyoruz. Şu şekilde. En son zürafaya geldiğimizde bu şekilde yapıp tekrar ipimizi en baştaki gözlemeye alıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar ben motifimi tamamladım. Şimdi etrafının kontürü için diğer rengimi alıyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Kontür için en başta sihirli halkaya yaptığım gözlemelerin üzerine gittiğim bir sıranın üzerinden kontürümü başlıyorum. Bunu en son e, eksilttiğim sıraya kadar bu şekilde e, sıkı bir zürafa şeklinde götürüyorum arkadaşlar. Her gözemeden geçerek, gözeme atlamadan bu şekilde dip dibe son sırama kadar devam ediyorum. Son sıra dahil olmak üzere bu şekilde sıkı sıkı zürafalarımı yaptım arkadaşlar. Buraya hafif bir kiprik yapıyorum. Bu şekilde. Sonra bunun üzerine zürafamı sıkılıyorum. Küçük bir detay çok gösterişli bir motif yapabiliyor. Normalde aslında yaptığımız Japon gülünün aynısı ama bunun üzerine bu şekilde detay yaptığımız için farklı bir modelmiş gibi oluyor. Hemen yanına zürafamı tekrardan sıkılıyorum. Tekrar ufak kipriğin aynısından tekrar yapıyorum. Üzerine düğümümü sıkılıyorum. Sinek kanadının tekli e, teklisi gibi düşünün. Hemen aşağısına iniyorum arkadaşlar bunun. Bu şekilde dört tane devam ediyoruz. İki tane daha yapacağım. Sonra en başladığımız yere kadar tekrardan her gözlemeden geçerek e, sık iğne zürafamız devam ediyor. üç oldu. Sonuncuyu yapıyorum arkadaşlar. Bir tane kiprik yapıyorum. Üzerine düğümümü sıkılıyorum.
Hafif bol bırakarak aşağı hemen yanına iniyorum. Bu şekilde. Şimdi hemen altındaki gözlemeden normal zürafa şeklinde her gözlemeden geçerek başladığımız yere kadar devam ettiriyorum arkadaşlar. Başladığım yere geldim arkadaşlar. Burada göstermek istediğim detay, sihirli halkanın üzerine en son gittiğimiz bir sıra gidiyoruz ya. Bu bir sıranın hemen dibinden başlıyoruz. Yani üçlü başladığımız baştan, ortadan, sondan artırdığımız yerden başlamayıp bu tek sıra gittiğimiz yerden başlıyoruz. Sonra hemen ilk artırmamız olan yerden devam ediyoruz. Ben bu sıraları tamamlayayım. Yapraklarımı bu şekilde bu şek <laughs> bu şekilde kontürümü tamamladım hanımlar. Ben ipimi uzun bırakmıştım. Kontürümü tamamladığım ipi kesmedim. Eğer sizin ipiniz bittiyse tam şuradakine buna ipinizi tutturup damar kısmına başlayabilirsiniz. Benim ipim olduğu için direkt damar kısmına geçiyorum. İstediğiniz damarı yapabilirsiniz ama bunun damarlarını ben artırmanın olduğu yerden arkadaşlar bir sıra altından başlıyorum. Bir sıra altından başlıyorum. Şimdi bunu da bir sıra yükseltiyorum. Bir sıra sonrasına yapıyorum. Bu sırayı beş tane ilerletiyorum. iki, bir oldu şu an. Bu sıra beş tane olacak. Diğer eksik sıramız bir sıra olacak. iki, şu şekil, şekil üç, şu şekil dört oldu. Bunu elinizde düzeltebilirsiniz aşağıdan arkadaşlar. Çünkü bazen üst üste olduğu zaman güzel bir görüntü olmuyor. Şimdi beşinci sırayı yapıyorum. Bu şekilde düzelttim. Şimdi yine arkadaşlar aynı şekilde bir sıra eksik yapıyorum. Bunu en son alıyorum şuradan. Damar kısmımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben yine hepsini tamamlayıp geleyim. Son e, damarımı yapıyorum arkadaşlar. E, düğüm atıp sonrasında ipimizi keselim. Şu şekilde. Genelde ben bunun hepsinin içinden geçip iki tane dolayıp düğümümü bu şekilde atıyorum.
Tırnak makasımızla da kesiyorum. Şimdi yeşil yapraklarına geçelim. Normal arkadaşlar, bu son artırma eksiltmeye döndüğüm yerde birbirine tutturuyorum. Buraya bir köprü yapıyorum. Normal dört, üç, iki, bir olarak bir tane yaprak yapıyoruz. Şöyle. Ya sizle yapmak istiyorum ama videom çok kısa olduğu için hemen dört zürafamı tamamlayayım. Ben yaprağımı bitirip öyle geleyim arkadaşlar. Yoksa e, videom çok uzun oluyor. dört e, zürafa yaptım. Tamamlayıp hemen geliyorum. dört, üç, iki, bir olarak bir tane yaprak yaptım arkadaşlar. Tüm etrafını bu şekilde beş tane yaprağımız oldu. Şimdi sizinle hemen birlikte bir de rokoko tohumunu yaparsak motifimiz tamamlanmış olacak. Ben onun için iğnemi ipliğimi hazırlayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar rokoko için ben rokoko iğnesi kullanıyorum. dört buçuk santim. Ee, hemen, gerçi yanlış hatırlamıyorsam belki yanlış da olabilir. Bu e, sihirli halkaya yaptığım beş zürafadan arkadaşlar bir tanesine düğümümü sıkılıyorum. Rokoko yaptığım rengin ipiyle bu şekilde sıkıladım. Tam ortasından iğnemi geçiriyorum. İğnemi geçirdim arkadaşlar. Buradan yine herhangi bir e, şu şekilde yine ortasına gelecek şekilde iğnemi geçirdim arkadaşlar. İğnem bu şekilde duracak. Buradaki tek olan ipimi e, genel e, rokoko sayısı, hani sarma sayısı ben yetmiş beş olarak yapıyorum. Siz de yetmiş beş olarak sayabilirsiniz. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş bükerek on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış dört, altmış yedi, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş. yetmiş beş kere doladım arkadaşlar. İğnemi buradan çıkartıyorum. Yavaş yavaş iplerimi aşağı doğru indiriyorum.
Ucunu bırakmıyorum. Ucunu bırakır. Bu şekilde indirmeye devam ediyorum ipimi arkadaşlar, başını bırakmadan. Asıldıkça ipimiz zaten geliyor. Hafif sağa sola oynattık mı daha kolay kayıyor. Şu şekilde. Başta zor olabiliyor. Hani zor gibi görünebiliyor ama aslında yapınca daha kolay olduğu anlaşılıyor. Şimdi iğneden ipimi çıkarttım arkadaşlar. Bu e, ikiliden inene kadar biraz zor oluyor ama tek ipe döndüğü zaman daha kolay geçiyor. Şu şekilde düğümümü tamamen sıkılıyorum. Şurayı salmadan. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şurayı şöyle bir tur çevirdiğim zaman tam istediğim rokokoya ulaşıyorum. Elimle bir tur döndürüyorum arkadaşlar. Elimizle düzeltiyoruz. Sonra içinden birer tane tutturuyorum arkadaşlar. Açılmasın diye olduğu yerden hemen geçiyorum. Öncelikle dışından birer tane kontür gidiyorum arkadaşlar. Yani kontür dediğim birer tane ip geçiyorum. Açılmasın katı diye. Bir tane de bu taraftan geçeceğim. Şu şekil. Bir de orta kısmından geçtiğim zaman rokokomuz tamamlanmış olacak. Hemen onu da yanından şu şekilde geçiyorum. Şöyle düzeltiyorum. Bu şekilde hemen düğümümü sıkılayıp şey motifimi bitiriyorum arkadaşlar. Yine iki kere doluyorum. Bu şekilde motifim tamamlanmış oldu. Şu şekilde.